Merhabalar, bir Çiçekli Perdelerin Ardı programına da hoş geldiniz. Bugünkü konuğum bir belgeseli konuşacağımız sevgili Aslı Elibol. Hoş geldin Aslı.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sesin küçük, yaşın küçük değil mi?
<laughs> Biraz evet öyle.
Ee, bugünlerde ya da bu sene ağırladığım en küçük konuk olabilirsin. <laughs> Ama çok güzel bir işe imza atmış birisi olarak. yirmi üç benim üniversiteyi bitirmeye çalıştığım yıl olabilir. Tez yazdığım dönem. Evet, yirmi dörtte sanırım şey. Böyle üniversite bitti, tamam artık dediğim. Ee, çok geride kalmış bir şey olduğu için e, öyle hemen bir anlatasım geldi. Seni bugün e, depremi de, yani yıl dönümü e, olan, yıl dönümü geldi Şubat ayı. E, depremi de anlatan Çatı belgeselini konuşmak için aslında davet ettim. E, bir kere öncelikle bütün ekip olarak sizi ağırlayamadık. E, ekibe çok çok selamlarımızı söylersin. Bir kişi ve kadın olması, çünkü kadınları konuştuğumuz bir program bu. Nereden başlayayım? Aslında sen çok güzel defterinle geldin. Böyle bir, sende bir akış var. Ama en azından bir kere nereden çıktı bu fikir demeyeceğim ama kimler bir araya geldiniz? Tabii ki çok geçen senenin en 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 önemli, hatta son yıllarımızın en önemli olayıydı. Büyük bir şey yaşadık. Çok arkadaşımızı, dostumuzu, tanıdığımız, tanımadığımız birçok insanı kaybettik. Büyük bir olaydı, yıkımdı. Ee, üzerine konuşulmaması, e, kültür sanat alanında buraya dair bir şey yapılmaması mümkün olmayan bir mevzu. Ee, nasıl düşündünüz bunu? Kimler bir araya geldi? Bir dernek, yapı. Kendinizi bir anlat istersen önce Aslı.
Ee, tabii ki de ben Mor Dayanışmalıyım aynı zamanda. Mor Dayanışma'da örgütlüyüm. Ee, ve bu süreçte aslında e, yani hepimiz için, e, hepimizi etkileyen e, bir olaydı. E, fakat yani bizim e, şöyle bir artımız vardı. Biz örgütlüydük.
Hı hı.
E, örgütlü sosyalist feminist bir kadın olmanın aslında ne kadar değerli olduğunu fark ettiğimiz bir süreçti. Ee, Burada ilk aslında deprem olduğunda insanların şimdi ne yapacağız, ne yapmalıyız dediği soruda aslında biz ne yapmamız gerektiğini biliyorduk. Yani biz birbirimize kilitlenmemiz gerektiğini, birbirimize tutunmamız gerektiğini ve dayanışmamız gerektiğini biliyorduk bu süreçte.
Dayanışma.
O yüzden aslında refleksif bir şekilde hareket edebildik. Ee, sollar olarak, e, feministler olarak aslında bir araya geldik ve e, çok hızlı bir şekilde e, hareket edebildik aslında.
Hı hı.
E, biz Mor Dayanışmalı arkadaşlar olarak ve aynı zamanda organik bağ kurduğumuz aslında diğer antikapitalist alanlarla birlikte e, çok hızlı bir tır aslında ayarlayıp ondan sonra bölgeye gönderdik birçok gönüllüyle birlikte. Ve hemen ikinci gün oradalardı ve faaliyete başladılar. İlk giden arkadaşlardan biri İrem, o da Mor Dayanışmalı.
Hı.
Belgeselde de çokça onunla da röportaj yapıyoruz. Ee, ve e, o gittikten sonra aslında yani yedinci gün e, olayların aslında evrilmesiyle, yani bölgenin evrilmesiyle, ihtiyaçların evrilmesiyle birlikte E, bize söylediği şey üzerine gitmiştik. Arkadaşlar buraya destek lazım çünkü artık yetişemiyoruz. Daha fazla insanın, daha fazla gönüllüye ihtiyaç var demesiyle aslında ben ve Yaren dokuzuncu gün gitmiş olduk.
Hı hı.
Bu süreçte e, İremler aslında ilk gittiğinde e, direkt bir kadın çadırı kurması bizim için çok önemli bir politikaydı aslında. Orada e, hijyen kitlerinin içine veya herhangi bir e, kolinin içerisine daha bir pet dahi koyulamaz, koyulmazken e, biz orada bir kadın çadırı kurduk.
İlk düşündüğünüz tabii.
Evet, orada e, sadece kadınlara özel aslında kadının ihtiyacı olabileceği neredeyse her e, malzemenin bulunduğu ve onlarla dayanışabileceğimiz bir çadırın olması, o çatısızlık içinde aslında bir çatı, e, çadır da olsa bir çatı kurmamız bizim için çok önemliydi. Oradaki kadınlar için de çok önemliydi aslında. O halktan herhangi bir kadın, halktan herhangi birine e, ben şimdi ne yapacağım, nereye gitmeliyim diye sorduğumda şurada mor bayraklı çadırı görüyor musun?
Çok iyi.
Oraya gidebilirsin. Oradakiler sana destek olur, yardımcı olur demesi.
Fotoğraflarınızı hatırlıyorum.
Evet, bizim için çok önemli ve çok değerliydi. O süreçte e, çok fazla kadınla iletişim kurabildik. Çok fazla kadınla aslında birbirimize dokunduğumuz bir süreçti. İlk zaman e, binlerce kadına ulaştık aslında. Yani bizim bir e, iletişim kanalımız vardı, bir grubumuz vardı ve orada bile e, minimum dört yüz kişi vardı. Ki o dört yüz kadının e, ekstradan aslında ailesi, akrabaları, çocukları olduğunu da dahil edersek grupta aslında binlerce kişinin olduğunu da söyleyebiliriz.
Tabii. dört yüz kadın ve aileleri, değil mi?
Evet, ya
İlk, ilk ulaştığınız çadır, çadırla beraber ilk ulaştığınız sayı bu. Çok büyük aslında, bayağı evet.
evet. Ee, çok geniş bir e, kitleye ulaşmak önemliydi bu süreçte.
Hı hı.
Evrilen e, ihtiyaçlarla birlikte daha da fazla kadına ulaştığımız bir süreçti.
Tabii.
İlk zaman e, elbette biz Yeni Park e, denen aslında Samandağ'daki Yeni Park'ta çadırımızı kurduk.
Hı hı.
Koordinasyon e, çadırımız oradaydı. Ondan sonra e, çok kısa bir süre sonra aslında köylere de gittiğimiz, yani oraya ulaşamayan e, kadınlara da ulaşmaya çalıştığımız bir e, süreçte başladı. E, tam sayısını hatırlamıyorum ama yani Mızraklı, Mağaracık, işte e, yani şu an ismini hatırlayamadığım birçok köye, birçok mahalleye gidiş sağlamaya başladık.
Oo, çok güzel.
Yani oraya da aslında ihtiyaçları e, ulaştırmak, orada da atölyeler yapmak bizim için önemli bir yerde duruyordu.
Hı hı. Öncelikle ama ihtiyaçlarla başladınız değil mi? Temel yaşamsal ihtiyaçlar ve kadınlar için bu tabii ki erkeklerden daha farklı. Yani yeme içme dışında. Ee, öncelikle bir bunları halletmek gerekiyordu. Onları çözdünüz. Çözdünüz değil mi? Yani ulaş, size ulaşabilen kadınlarla bunu.
Evet.
Sonra atölyeler başlamıştır muhtemelen. Atölyeleri ayrıca konuşacağım çünkü.
Evet evet ilk önce temel ihtiyaçlardan başladığımız bir süreçti. O zaman e, o kadın çadırından aslında dağıtımları yaptığımız bir e, zaman dilimiydi. Hatta ilk önce küçücük bir kamp çadırıyken ondan sonra çadırı da büyütmeye çalıştığımız, büyüt, hatta büyüttüğümüz bir e, süreç oldu.
Hmm. Hı hı.
E, ilk zamanlar e, kadınların aslında neye ihtiyacı var? Çadıra ihtiyacı varsa bir şekilde çadır bulmak, pede ihtiyacı varsa ped e, göndermek. Özellikle temiz iç çamaşırı çok önemli bir yerde duruyordu.
Değil mi?
Çünkü suların bile kullanılamadığı, yıkamak için e, dahi, yani diş fırçalamak için dahi kullanılmaması gereken bir zaman dilimiydi asbestten dolayı. Bu yüzden e, mümkün olduğunca aslında e, temiz iç çamaşırı getirmeye çalışıyorduk orada, kadınlara ulaştırabilmek adına.
Yetebildiniz mi? Yani gerçekten bu yardımlar, siz zaten duyurmaya çalışıyorsunuz, epey çabalıyorsunuz falan. Yetebildi mi? Yani reaksiyon geldi mi? Ne bileyim, çamaşır vesaire konusunda yardımcı olanlar.
Özellikle ilk haftalar çok büyük bir destek vardı halk tarafından.
Hı hı.
Ee, şunu da eklemem gerekli. Biz e, sadece Samandağ'da değildik. Aslında Serinyol, Defne e, ve e, yani özellikle bu üç bölgede Serinyol, Defne ve Samandağ'da çadırlarımız kuruldu.
Hı hı. Bütün o civarda.
E, bu üç bölgede aktif e, faaliyet yürütmeye başladık ve hala bu faaliyetlerde devam ediyor. İlk zaman e, bu desteklerin çok yoğun olduğu bir süreçti. Fakat ondan sonra gündemden yavaş yavaş inmesiyle birlikte bu destekler de azalmaya başladı.
Tabii.
Çünkü e, bu e, desteği biz devletten almadık. Bunu halktan e, birbirimize tutunarak yaptığımız bir e, dayanışmaydı.
Biliyorum.
Ve bu dayanışma belirli bir süre sonra maalesef ki azaldı. Ee, ilk zaman bir şekilde yetmeye çalışırken daha sonraları tabii ki de hem e, ihtiyaçlar evrildi hem de e, bu temel ihtiyaçlar tabii ki de şu anda devam ediyor. Bunu e, sağlayabilmek ya bir süre sonra bizim için de çok zorlaştı.
Çünkü Türkiye gibi bir yerde yaşıyoruz. Bu kadar büyük bir gündem bile, değil mi? Her gün e, gündem, siyaset, haberler değişirken böylesi bir şey bile e, yavaş yavaş yavaş, değil mi? Çıktı gündemden.
Maalesef ki biz bunu gün
Siz içinde yaşayanlar için farklı da.
Evet, biz bunu gündemde tutmaya çok çalıştık aslında ki hala gündemde tutmaya çalışıyoruz. İlk biz gittiğimizde, biz Yaren'de dokuzuncu gün gittik oraya İrem'in destek gerekli demesiyle birlikte.
Hı hı.
Ve şeyi gördük zaten, ana akımın gösterdiği gibi bir şey yok. Ee, bambaşka bir dünya olduğunu fark ettik.
Çok farklı bir şey.
Onun dışında sosyal medyada gösterilenlerin yarısı kadar bile, e, de, yarısı bile değildi yani.
Hı hı.
O, o bambaşka bir e, yerdi artık. Yani bambaşka bir e, alan olduğunun farkına vardık.
Yaşayan bilir yani, değil mi? Tam öyleydi.
Evet, kesinlikle öyleydi ve bunu aslında biz yine sosyal medyadan çağrılarımızla, e, sosyal medyada aslında mümkün olduğu kadar bunu göstermeye çalışarak e, o bölgenin gerçekliğini yansıtmaya çalıştık.
Mor Dayanışma epey gerçekten bunu başardı bence de.
Çok teşekkürler bu arada.
Biz teşekkür ederiz.
E, bunu mümkün olduğunca yapmaya çalıştık dediğim gibi.
Evet, Türkiye'deki siyaset, politika, haber akışı, yaşadığımız şey iki bin yirmi üç acayip bir yıldı, çok zor bir yıldı. Derken aslında böyle kalıcı ve çok fazla insana gerçekleri gösterecek belgeseller e, yapılması gerekiyor ki Çatı da bunlardan bir tanesi. Çok kıymetli o yüzden. E, evet, belgesele geçelim bence de.
E, şöyle oldu, yani biz Yaren'le oraya e, faaliyet yürütmeye gittik aslında ilk önce.
E, dokuz, zaten depremin dokuzuncu gün dokuzuncu günü oradaydık ve az önce bahsettiğim aslında ana akımın ve sosyal medyanın gösterdiklerinin yeterli olmadığını fark ettiğimizde ve o bölgenin aslında dayanışmasını, o bölgenin direnişini e, hafızalara kazımak için aslında bir belge niteliği taşıyabilmesi için biz e, ikinci gidişimizden sonra bir belgesel çekmeye başladık.
Hı hı.
Kam- Kameralarla birlikte gittik.
Hemen başladınız, çok iyi.
Evet, hatta altı Şubat deprem günü biz altı Mart'ta çekimlere başladık direkt. O günden itibaren aslında beş aylık bir süreyi gösteriyor Çatı belgeseli de. O beş ay boyunca hem bizim faaliyet yürüttüğümüz alanlarda hem o faaliyet yürüttüğümüz alanlardaki direniş, kadınların aslında yaşadığı olaylar gibi konuları ele aldığımız bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Yani Çatı'nın ismi de bu arada birazcık bundan da geliyor. Yani orada deprem sürecinde aslında depremden sonra herkesin çatısız kaldığı bir süreç oldu. Ve bundan sonra biz kadın çadırıyla da birlikte kadınların aslında güvenle yaşayabileceği bir çatı bulmaya çalıştık. Aslında bu süreci de göstermeye çalıştığımız bir süreçti.
E, belgesel e, nasıl bir akışla oluşturuldu? Yani böyle söyleşi formunda, hani nehir söyleşi olabilir. E, tek tek işte onu yaşayan kadınlarla, e, deprem bölgesinde yaşayan kadınların e, meseleleri, nasıl depremi nasıl yaşadıkları, nasıl hayatta kaldıkları, kalmaya çalıştıkları, bunun üzerine mi oldu? E, röportajlardan mı oluştu? Yoksa hani tabii ki mutlaka yaşamlarını gözlemleyerek de kamerayla, kamerayla kaydederek de bir şey kurmuşsunuzdur. Sen anlat tabii. Ben yani sadece merak ettiklerimi soruyorum ama nasıl kurdunuz?
Ee, şöyle aslında e, bir, bu çatısızlık içinde e, bu kadın çadırıyla birlikte bir çatı oluşturma hikayemiz, bir çatır, e, güvenli bir çatı e, bulma hikayemizi anlatıyor biraz da.
Hı hı.
Sadece röportajlardan oluşmuyor. Röportajlar da var tabii ki de, e, tamamen kadınlardan oluşuyor röportaj yaptığımız insanlar. Ve e, onların yaşadıkları aslında onların ne ifade etmek istediği e, ne varsa onları dinlediğimiz ve onları belgesele koyduğumuz bir şekil var. Bunun dışında e, biz bambaşka yerlerdeydik. Yani orada e, istimlaklara karşı direnen dikmece halkının da yanındaydık. Moloz eylemlerinde e, orada direnen insanların, halkın da yanındaydık. E, aslında kadın buluşmalarında e, direkt çadırlarında buluştuğumuz kadınlar da vardı ve onlarla konuştuğumuz, onların aslında hislerini dinlediğimiz, onların söylemek istediğini dinlediğimiz ve bu eylemlerde de aslında en önde bulunan kadınları da göstermek istediğimiz bir şekilde ilerledi.
Hı.
Mümkün olduğunca bunlar üzerine ilerledik biz de. Bu arada bu belgeselin aslında finaliyle tam olarak bitmiyor. Yani final aslında bir başlangıç bizim için.
Hı.
Biraz merak uyandırmaya, merak uyandırırım umarım bu şekilde.
Yani belgesel tekrar düşüyorum biraz ama yani çatının bir çatı bulma hikayemiz aslında. Bir çatı arayışında olmamızın, kadınların kendi yaşam alanlarını kurmasının hikayesi. Bunun dışında yani sonunda biz aslında her şey bitmiş değil.
Şu anda zaten değil mi? Yani genel olarak şeyi biliyoruz. E, hala biz de dayanışma konseri vermeye gittiğimizde Aslı gördük ki e, ya sanki dün yaşanmış o perdeler hala rüzgarda dalgalanıyor. Enkazlar, ya onlar kaldırılacak güya yerine daha yaşanabilir şeyler. Öyle bir dünya yok. Hayalet bir şehirden geçiyorsun, hayalet bir bölgeden geçiyorsun ve bu bahsettiğim bizim iki üç ay önce gittik sanırım. Tarih çok iyi hatırlayamıyorum ama Samandağ'a e, git, gidip konser vermiştik. İnanamadık. Dolayısıyla hani daha devam eden bir süreç, daha toparlanmanın çok uzun aylara yayılacağı bir süreçten bahsediyorsun. Sonunu açık bıraktık o yüzden diyorsun.
Kesinlikle öyle. Yani biz e, Şubat iki bin yirmi üçte hangi sorundan bahsediyorsak bu iki bin yirmi dörtte de aynı sorunlardan bahsediyoruz. Hiçbir şey değişmedi aslında orada. Halk mücadele etti. Halk bir şekilde birbirine tutunarak e, yaşamaya çalıştı. Bir yaşam alanı kurmaya çalıştı. Fakat e, bu hala devam ediyor. Barınma krizi, sağlık problemleri, e, yani şu an sayamayacağım bütün problemler ilk zaman nasılsa şu anda aynı şekilde.
Değil mi?
Ee, Yani geçen yıl e, bir çadır bulma e, üzerine daha çok yoğunlaşılmışken e, biz bölgeden mesela e, Yeni Park bölgesinden, koordinasyon merkezimizden e, halk buradan sağlıklı konteyner bölgelerine gitmedikçe, onlar için konteyner alanları inşa edilmedikçe biz de buradan çıkmıyoruz deyip oradan çıkmadık aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve o bölgedeki bütün halk e, konteynerlara yerleştikten sonra bizim de e, o çadır alanından çıktığımız bir süreçti. Ve bu süreçte evet o halk konteyner alanlarına gitti ama bu konteyner alanlarının ne kadar güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Daha geçen zamanlarda bir konteyner yangınında iki çocuk öldü.
Tabii. Evet.
Şu an konteynerler hala herhangi bir yağmurda akıtıyor. Bunun ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli olduğunu söyleyebiliriz bu süreçte. Bunlar hala devam ederken ya devletin aslında şu an şu ana kadar yaptığı bir politikayı da görüyoruz. Halk ilk zamandan beri farkındaydı zaten bunun. Bölgenin demografik alanın demografik yapısından dolayı aslında her şeyin farkındalardı orada.
Tabii.
Zaten devlet hep onları yalnız bırakmıştı. Orayı zaten göç ettirme politikasıyla yaklaşıyordu ve depremden sonra bu apaçık ortaya çıktı.
Bayağı bırakıldı artık zaten diyorsun.
Kesinlikle bunu e, kadınlar özellikle e, o kadar büyük bir cesaretle söylüyor ki biz buraya biz burada ölüme terk edildik. Biz zaten sevmediklerini biliyorduk ama bu kadar da sevmeyeceklerini, bu kadar da sevmediklerini düşünmemiştik. Bizi bu kadar yalnız bırakacaklarını hiç tahmin dahi etmemiştik demişlerdi. Ve e, bu Ee, üzücü mü? Yani e, gerçeği fark ettiğimiz bir şey tabii ki de. Ee, bunu hep biliyorduk. Biz deprem sürecinde bu kadar koordine e, ilerlememizin sebeplerinden biri deprem sürecinden sonra bunu fark etmemiz değil. Biz zaten bunu biliyorduk. Devletin nasıl bir politika izlediğini biliyorduk.
Ee, biraz şeye gelelim mi? Şimdi oradaki imkansızlıkları anlatıyorsun, e, halkın e, problemlerini, temiz suya ulaşım, işte kadınların birçok ihtiyacının, çok daha farklı ihtiyaçları var kadınların, onlara ulaşım, e, bu konuda örgütlenen dayanışma, e, işte vesaire vesaire. Siz öyle bir yerde, öyle imkansızlıkların olduğu bir yerde e, kameralarınız, e, çekim yaptığınız yerler, hangi koşullarda nasıl yaptınız, o yani e, çok zor bir şey aslında. Orada bir sürü kısıtlı imkana rağmen bir belgesel çekiyorsunuz, onun kurgusu yapıyor, gösterim başlıyor falan. E, kendi sürecinizi de bir anlatmak ister misin?
Şöyle oldu, biz e, Yaren'le ilk gittiğimizde faaliyete gittik ki e, bu e, altı ay boyunca zaten faaliyet yürüttük e, birlikte. E, bu süreçte e, ilk gittiğimiz zaman gözlemlediğimiz durumlar, e, tabii ki de problemler var, e, tabii ki de devlet yanımızda değil, devletin tamamen bölgeyi terk ettiği, hatta hiç gelmediği bir şey söz konusuydu.
Hı hı.
Ve bunun üzerine e, ne ana akım medyada ne de sosyal medyada e, gerçeklerin tam olarak yansıtılmadığını gördüğümüzde e, devlete karşı bir belge oluşturma adına aslında biz bu belgeseli e, çekmeye karar verdik. O yüzden ikinci gittiğimizde direkt çekimlere başladık. Kameralarımızla birlikte gittik. E, tabii ki de bizim için çok zordu çünkü e, aynı anda faaliyet yürütüyorduk.
Ha, evet, içindesiniz.
İstediğimiz birçok şeyi e, çekemediğimiz bir durum da vardı. Her yere gidemediğimiz e, bir e, durum da söz konusuydu ve bu süreçte o an e, ne görüyoruz aslında? Neyle karşı karşıyayız? E, onları bir şekilde çekmeye çalıştığımız bir süreçti. E, biz iki kişiydik aslında, Yaren ve ben e, çekim e, boyunca o kamera arkasında.
Hı.
Ve e, ikimizin aslında birbiriyle pay, paslaştığı bir durum söz konusuydu.
Hı.
Orada bir atölye varsa e, ve orada kadınlar çekmemize izin veriyorsa, bir eylemdeysek, e, birbirimizle paslaştığımız bir durum söz konusuydu. O an ben çekemiyorsam Yaren'in çektiği ya da Yaren çekemiyorsa
İyi, yine uyanık kalmışsınız. E, tam işte merak ettiğim şey o. Hem olayların içinde yer alıyorsunuz, belgeselin de içindesiniz aslında. Kamera arkasında değil sadece. Olayların içinde yer alıyorsunuz. Bir yandan da gözlemci konumunuzu korumak zorundasınız. E, zor olmuştur şey olarak, yani olayların içinde kaybolabilirsin de, çekmeyi de unutabilirsin o sırada.
Ee, evet, <laughs> böyle şeyleri de yaşadık bu arada.
Olur çünkü.
Ee, çekemediğimiz, çekmeyi unuttuğumuz, yanlışlıkla kameranın açık, kal-, açık kaldığı e, ve o an sohbete daldığımız çokça anı oldu.
Hı hı.
Ee, sosyal medya hesabımızda paylaştığımız bir video var, nöbet videomuz.
Hı hı.
Ve ben orada kamerayı kurup aslında yanımdaki arkadaşla röportaj yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra biz dalıyoruz kamerayı unutup aslında. Ee, biz e, sohbet etmeye başlıyoruz ve biz planlama yapmaya başlıyoruz. Bir anda böyle Kayıt
Oo. İşte o yüzden belgeselin içinde yer almışsınız bayağı siz de.
Evet, otuz dakikadan uzun sadece bu kayıt ve bizim e, bütün belgeselin iki yüz saatten e, uzun e, kayıt süresi var.
He.
iki yüz saatten e, daha uzun e, bir, e, iki yüz saatten daha fazla e, görüntü arasından biz yirmi dakikalık bir belgesel çıkardık. Bu bizim için bambaşka bir şeydi zaten.
Hı hı.
O kurgu süreci bizim için e, çok zordu çünkü çok hikaye vardı.
Çok zor.
E, biz birçok yere gittik e, o bölgenin yakınında. Bu çatı arama hikayesinin dışında bütün köylere, atölyelere gittik. Onun dışında eylemlere gittik. Onun dışında kendimizi de aslında gösterdiğimiz ve kamerayı belirli noktalarda kendimize de çevirdiğimiz noktalar oldu ve bunun arasından bir hikayeyi çıkarmak bizim için çok beyin fırtınaları oluşturduğumuz bir süreçti.
Tabii. E, normalde e, şöyle de bir yöntem var değil mi? Neyin belgesini yap-, e, şey yapacaksın? Neyin belgeselini yapacaksın? Kafanda cümlesi vardır, kurgusu vardır. E, ona yönelik çalışırsın görüntüler. E, ve hani o bahsettiğin saat kadar çekmene de gerek yoktur. Ama siz hem olayların içinde yer alıyorsunuz, hem, e, bir dayanışma çabası var, hem her şeyi bir, bir bakalım neler oluyor diye o anda yaşadığınız tarihi olayları çekiyorsunuz. Dolayısıyla acayip bir, e, süre oluyor. Onu ayıklayıp cümlenizi kurmakta, değil mi? Zor olmuştur.
Evet. Çok zor oldu. E, o cümleyi bulabilmek aslında. Tam olarak hangisini e, söylememiz gerekli? Çünkü e, sizin de bahsettiğiniz gibi bir konu olur ve o konu üzerinden çekim yapılır.
Hı hı.
Ama deprem bölgesi öyle bir e, bölgeydi ve öyle bir zamandı ki biz ne çekecektik?
Neler yaşanıyor, neler.
Yani o, o kadar çok şey vardı ki bizim çektiğimiz şeyler e, o bölgenin yaşadığı e, olayların yarısı bile değil büyük ihtimalle.
Hı.
Biz yine yetişemedik her yere o kamerayla. Biz yine her e, yerde çekim yapamadık. Buna rağmen e, çok uzun e, süreli görüntülerimiz var ve bunun içinden e, cımbızla ayıklamak zorunda kaldık.
Hı hı.
E, bir hikaye oluşturabilmek adına e, biz neyi belgelemek istiyoruz? Tam olarak neyi göstermek istiyoruz?
Hı hı.
Aslında biz orada kadınları göstermek istiyorduk. Biz orada kadınların yaşadığı e, şeyleri ve e, kadınların kendilerine yaşam alanı kurma hikayesini dinlemek istediğimiz için
Yeniden bir kurma, değil mi? Yeniden ayağa kalkma hikayesini.
evet, yaşamı yeniden kuruyoruz, e, kuracağız sözü buradan geliyordu, evet.
Evet.
Orada aslında biz bunu başardık.
İki kişi değil herhalde ekip, değil mi? Yani çeken, e, ba-, çekmeye başlayan ve çek-, e, kamerada olan Yaren ve sensiniz ama bir ekipten bahseder misin? Çatı ekibinden.
Ee, şöyle, e, şunu da pas geçmek istemiyorum. E, Mor Dayanışma olarak aslında on yıl önce biz e, Ant- Antakya'da e, örgütlendik. İlk e, derneğimiz orada kuruldu aslında.
Evet.
İlk dernek e, yapımız oradaydı. Ve oradan sonra aslında diğer illere genişlendiğimiz, diğer illerde örgütlendiğimiz bir biçim e, söz konusuydu. Ve bu süreçte E, oranın bizim için bambaşka bir değeri vardı.
Hı hı.
E, biz depremden önce de oradaydık yani.
Hı hı.
E, biz de e, depremden deprem sürecinde de oradaydık ve şu an hala oradayız. Yani o süreçte e, deprem olmadan önce orada arkadaşlarımız vardı ve bu yüzden aslında bölgeyi biz biliyorduk. Bölgeyi bildiğimiz için bu kadar rahat hareket edebildik orada.
Hı hı.
Daha koordine ilerleyebildik, daha birbirimize tutunabildik, e, daha hızlı adım atabildik orada. Ve bu süreçte Ee, örgütlenen arkadaşlarımız oldu orada. İlk giden e, Mor Dayanışmalı, evet, e, çok değerli.
Bir de böyle bir şey yaşadınız tabii yani. O, o ne kadar böyle dönemlerde değil mi? Çoğalıyoruz aslında.
Kesinlikle öyle. İlk gün e, İrem gitti e, İstanbul'dan. Samandağ'ın görevlendirmesi İstanbul'dandı. E, ve e, direkt bölgeye gitti. Orada faaliyet yürüttü ve orada e, kadınlarla tanıştı ve orada bir dernek ekibi kuruldu şu anda. Yani orada bir ekip var.
Çok iyi.
E, orada yeni kurulmuş bir ekip var ve e, orada faaliyet yürütenler artık onlar. E, İrem'in de bir ayağı orada tabii ki de. Ama şu an e, orayı evirip çeviren e, kadınlar aslında Samandağlı kadınlar. Direkt e, depremden sonra örgütlenmiş kadınlar.
Çok iyi.
Bizim için de çok değerliydi o süreçte örgütlenebilmek, e, o süreçte o güvene verebilmek, birbirimize tutunabilmek e, çok değerliydi diyebilirim.
Çok iyi. Yani isimler değil ama büyük bir, yani gittikçe genişleyen, e, örgütlenen kadınlardan bahsedebiliriz Çatı belgeseli deyince, değil mi?
Evet.
Gösterimlerden bahset istersen. Şimdi artık belgesel bitti, yayınlandığı yerlerde oldu. Gösterimi, gösterim yapılan yerlerde oldu. Önümüzdeki dönemlerde mesela Mart ayında falan nerelerde kesinleşen yerler var mı?
E, aslında şu an Şubat e, ayı için kesinleşti. Fakat daha sonrası için yani sosyal medya hesabımız var, Çatı Belgesel diye.
Oradan bir kere takip edeceğiz.
Evet, oradan takip edilirse aslında biz orada bütün afişleri, nerelere gidebileceğim, nerelere gideceğimizi, nerelerde gösterim yapacağımızı e, oradan yayınlıyoruz.
Son olarak da şeyi merak ediyorum. E, mutlaka değerlendirmişsinizdir aranızda. E, biz ne yaptık? Bu belgesel neye hizmet etti, ediyor, edecek ya da. E, istersen onu cevapla aslında biraz e, Çatı e, belgeselinde dramaturjisi tam olarak sizin için nedir?
Ee, şöyle, e, oranın halkı, e, yani Arap Alevi bir halk var orada çoğunlukla.
Hı hı.
Arap Aleviler, Ermeniler, Hristiyanlar, aslında orada e, bulunan bütün halk birbiriyle barış içerisinde yaşadığı bir e, kültürden bahsediyoruz. E, ve e, Hatay e, o bölgenin ha- e, halkı için çok önemli bir yerde duruyor. Fragmandan da, e, fragmanda hatta e, İrem'in bir röportajının e, küçük bir kısmı var.
Hı.
E, ailelerimiz bir tarafaydı, elbette onları düşündük ama ailelerimiz bir tarafaydı. Biz e, şunun endişesiyle geldik: Antakya. Ya bunu izleyen e, Antakyalı birçok arkadaşımın orada gözlerinde olduğunu e, söyledi.
Hı.
Çünkü e, Antakya cidden bizim için bambaşka bir yer. Oranın kültürü bambaşka, oranın insanı bambaşka ve e, orası bizim için çok önemliydi e, dedikleri de söz konusuydu ve e, devletin aslında en baştan beri, hatta deprem sürecinden öncesinde de Nasıl bir e, durumda, nasıl bir politika izlediklerini biliyorlardı.
Hı hı.
E, ve bu süreçte de aslında e, çok şaşırmadıkları bir durum söz konusuydu. E, halkın bir araya gelip e, birbirindeki, e, birbirlerindeki e, gücü fark ettikleri bir durum söz konusuydu ve biz bunu da belgelemeyi çok istedik aynı zamanda.
Hı.
Ee, orada yani devlet yoktu. Ee, yani devlet vardı bu arada. Devlet farklı e, biçimlerde vardı. Devlet e, biz orada e, molozlar dökülmesin, biz e, yaşamak istiyoruz, biz nefes almak istiyoruz dediği noktada depremzedeleri darp ederken vardı. E, biz oraya e, tırları sokmaya çalışırken, tırları başka yere, başka yere yönlendirirken, tırları bölgeye sokmazken vardı. E, ya devlet dediğim gibi aslında farklı e, mekanizmalar da vardı. Bizim karşımızda olacak şekilde vardı. Halkın e, desteği, halka destek vermek istediği bir şekilde yoktu. E, tamamen bize şiddet uyguladıkları, e, bizi engellemeye çalıştıkları bir e, şekilde oradalardı ve e, halk burada kendi gücünü e, kendi gücünü fark etti. Burada e, muazzam direnişler oldu. E, istimlaklara karşı e, yani en önemli örneğim e, örnek şunu verebiliriz mesela Dikmece direnişi. Orada istimlaka karşı Dikmece'de e, bütün halk ayaklandı. Çünkü şunu söylüyorlardı. Bizim atalarımız burada doğdu, burada öldü. Biz burada doğduk ve burada öleceğiz. Bizi asla buradan göç ettiremezler.
Hı hı.
Biz buradan gitmiyoruz demeleri çok önemliydi. Yani oranın sloganı zaten e, buradayız, gitmiyoruz.
Evet.
E, çok önemli bir yerde duruyordu. Yani bütün eylemlerde bunu du- duymak e, muazzam bir histi aslında hepimiz için de. Ve e, yine burada biraz kadınları da söylemek istiyorum. Yani en önde o kadınların olması, en önde o slogan atanların, o halkı temsil edenlerin, o e, gücü kendinde bulan e, kadınların olması e, muazzam bir e, görüntüydü hepimiz açısından.
Tabii ki.
Ve bunu kameraya almak, e, onları gösterebilmek e, bizim için evet çok çok değerli bir noktada duruyordu.
Evet. Çok güzel görüntüler hatırlıyorum ben de, fotoğraflar.
E, ve bu süreçte yani şu anki e, aslında kadınların sloganı e, unutmadık, affetmiyoruz, hesap soracağız. Yani buna aslında devam ediyoruz hala. Yani ne yaşandı, ne yaşanıyor ve bunu e, kim yüzünden yaşadık, kim yüzünden yaşıyoruz? E, bir e, doğal afeti katliama çeviren devletten bahsediyoruz burada, iktidardan bahsediyoruz ve şu an yerel seçimler de yaklaşmışken e, Lütfü Savaş'ın e, tekrar e, belediye başkanı olarak aday gösterilmesi kabul edilebilecek bir yerde değil.
Hı.
Yani şu an apaçık halkla dalga geçiyorlar. Burada e, yargılanması gereken kişiler varken, yargılanması gereken kişilerken e, ödüllendirilmesi, ödüllendirilmeleri, kendilerini ödüllendirilmeleri asla kabul edilecek bir şey değil. Bunu halkın fark ettiği noktada var. E, bunu hepimiz e, fark ediyoruz ve bunu kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Bunu da eklemem gerekli burada. E, bu belgeselde de aslında e, bunu gösteriyoruz. Yani birlikte ne kadar güçlü olduğumuz, birlikte neler yapabileceğimiz, neyi kurabileceğimizi gösterdiğimiz bir e, şekilde.
Hı hı.
E, ve bir yıl geçmişken e, bunu tekrar hatırlatmak lazım. Yani Türkiye gündemi her zaman değişiyor ve biz birçok şeyi unutmak zorunda kalıyoruz.
Ve belgeseller aslında buna çok güzel hizmet ediyor, unutmamaya.
Unutuyoruz. Kes, kesinlikle yani bunu e, Birçok bölgede aslında gösterimini yapmamızın sebeplerinden biri de bu. Hatırlayalım. O zaman neler yaşadık, neler yaşıyoruz.
Hı hı. Şu an neler oluyor?
Kesinlikle. E, neler düzeldi, neler düzelmedi, neler hala devam ediyor ve e, ne yapmalıyız? Bu süreçte örgütlenmeliyiz. Bu süreçte e, birbirimizle tutunmamız gerekli. Birbirimizle, e, birbirimizin elinden tutmamız lazım. E, örgütlenerek anca böyle bu süreçten e, geçebiliriz, çıkabiliriz.
Çıkabiliriz diyorsun. Heyecanına hayran oldum, onu söyleyeyim.
Evet.
Programı bitiriyorum ama yani kendimi böyle sakin bilmezdim senin karşında, senin enerjin karşısında. Ha dedim ben ne kadar ağır konuşuyorum, ne kadar <laughs> sakin.
<laughs> Çok hızlı konuştum büyük ihtimalle yine.
Hayır, çok çalış, çalışmakla, işte geldiğin bölgeyle, oranın enerjisiyle alakalı bir de ciddi güzel bir iş yapmışsınız. Çok güzel bir şey. Bütün ekibe, oraya çok çok selamımızı söyle lütfen. Geldiğin için bu programda uzun uzun bütün süreci anlattığı için çok teşekkürler. Heyecanın için çok teşekkürler Aslı.
Ben çok teşekkür ederim buraya davet ettiğiniz için.
Sağ olasın. Gelecek hafta yine başka bir konukla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yani binlerce yıllık tarihinin getirdiği bu, bu kadar muazzam bir birikimden sonra herhalde en büyük korkularımızla geldik. Yani hani zaten ailemiz, sevdiklerimiz bir tarafaydı ama böyle şeyler Antakya falan diye geldik hepimiz.
Halkın e, en büyük gücü şu oldu deprem sürecinde: dayanışmayı büyütmesi, dayanışmayı yaygınlaştırması, bu dayanışmanın içerisinden umudu büyütmesi oldu.
Küçücük bir kamp çadırıydı. Çok şaşırmıştım. Hani dedim ki bu çadırdan mı yaptılar o dağıtımı falan böyle.
Buradayız, burada kalacağız. Çocuklarımızın mirasını kimseye gitmeyecek, gitmeyeceğiz. Bu resmen bizi ölüme itmekten başka bir şey değil.
Kentin inşası eğer biz müdahale edersek, tüm iskan politikalarına dair mutlaka sözümüzü, kendi mücadelemizi dayatırsak olacak bir şey.
Hazır mıyız bu mücadeleye? Daha da güçlenmeye, dayanışmaya.